Şanlıurfa'nın cazibe merkezi Karaköprü, Karaköprü'nün cazibe merkezi Güllübağ Mahallesi, elli metre çevre yoluna dördüncü parsel olan bin üç yüz elli metrekarelik arsamızda bulunan villamız üç katlı olup bir otopark, bir bahçe, bir yaya girişi olmak üzere üç ana girişi bulunmaktadır. Toplam oturum alanı sekiz yüz metrekare olan villamızda bahçe katında iki oda bulunmakta, yetmiş iki metrekare alanda Amerikan mutfak ve oturum alanı doğal taş kaplama ve İtalyan duvar boyası, W C, lavabo, duş ve klozet bulunmakta, altmış beş metrekare eğlence salonu ve şömine bulunan katımızda ısı yalıtımlı ve otomatik kumandalı panjur kullanılmıştır. Bahçemizde voleybol, salıncak, minyatür futbol, kamp çadırı, yüzme havuzu, ısıtmalı açık jacuzzi bulunmaktadır. Orta katımızda iki oda ve Amerikan salon bulunmakta, her odasında banyo, W C, duşakabin ve balkon bulunmaktadır. Dört odası bulunan üçüncü katımızda İtalyan tasarım geniş ferah yatak odası, Hilton lavabo, jacuzzi, sauna ve Türk hamamı bulunmaktadır. Bir odası çalışma odası olarak tasarlanan katımızda her ihtiyacınızı karşılayabileceksiniz. İki adet çocuk ve genç odasında kişiye özel duşakabin, Hilton lavabo, balkon, çamaşır odası ve ütü odası mevcuttur. Binanın dış aydınlatması otomatik dünya saatine göre ayarlanmış olup, merdiven basamakları, mutfak ve Türk hamamında özel olarak Hindistan'dan getirilen mermerler, Alman marka vakumlu P V C pimapenleri, dokuz adet güvenlik kamerası, dört adet göz sensörlü alarm güvenliği, taş yünü dış cephe yalıtımı, betopan, birinci kalite boya, silikonlu ısı yalıtımlı camlar, balkon ve teras korkuluklarına altı artı altı milimetre temperli camlar, yerden ısıtma sistemi, her odada klima, toplamda on adet banyo, bir tonluk sıcak su sistemi, her katta binanın kontrol sistemini sağlayan monitörler, ayrıca güneş enerjisi elektrik panel altyapısı kurulan binamız, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı mevzuatına göre iskan almıştır. Siz hayal ettiniz, biz gerçekleştirdik.